Bismillahirrahmanirrahim. Ey kutlu Nebi! Allah cihanları aydınlatacak ziyayı sana bağlamıştır. Dünyaları aydınlatacak ışık kaynağının düğmesi senin elinin altındadır. Sen istersen Allah da diler. Sen söylersen hepimiz de dinlemeye dururuz. İste ki ilahi meşiyet konuşsun. Söyle ki kulaklar doğru bir söz duysun. Herkesi sevgiyle selamlıyorum. Şefkattepe'den, Şefkattepe ekibinden sevgiler ve selamlar getirdim. Hayırlı akşamlar diliyorum.